Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Karadeniz gazında önemli bir eşik daha geçildi. yirmi saatlik dev operasyon. Değerli izleyenler, doğalgazı yaklaşık yüz yetmiş kilometre açıktan karaya taşıyacak boru seriminin tamamı tamamlanırken denizin iki bin iki yüz metre altındaki enerji üssü kurma çalışmaları da son hızıyla ilerliyor. Son olarak geçtiğimiz günlerde denize indirilecek en büyük ekipmanın Filyos Limanı'na getirildi. Yaklaşık altı buçuk metre yüksekliğinde, sekiz virgül altı metre genişliğinde ve on sekiz virgül iki metre uzunluğundaki dev ekipman yaklaşık iki yüz seksen ton ağırlığındaydı. Kuyulardan gazı toparlayıp ana boru hattına bağlayacak bu dev dağıtım haznesi, limandan denize indirmenin yapılacağı Sakarya gaz sahasına gemiyle taşındı. Burada özel vinçler ve sualtı robotların yardımıyla deniz tabanına indirilen dev ekipman, cerrah hassasiyetiyle yürütülen operasyon sonucu görev yerine yerleştirildi. Gece boyunca devam eden operasyon yaklaşık yirmi saat sürdü. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, yerli gazı vatandaşlarla buluşturmak için gece gündüz demeden çalışan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ekiplerine teşekkür etti. T P A O Genel Müdürü Melihan Bilgin de sahadaki çalışmaların iş güvenliğini dikkate alarak yedi gün yirmi dört saat esasıyla devam ettiğini aktardı. Karadeniz gazını ulusal sisteme bağlamak için yürütülen çalışmaların zorluğundan ve yoğunluğundan bahseden Bilgin, yirmiye yakın ülkeden ürün tedariki yaptıklarını ve işlemlerin sorunsuz devam ettiğini vurguladı. Türkiye'nin yüzüncü yılına yakışacak projede yer almaktan duyduğu memnuniyeti dile getiren Bilgin, burada çalışan yaklaşık yedi bin beş yüz kardeşimiz de projenin büyüklüğünün farkında. Onlar Türkiye'nin enerji tarihine ismini yazdırıyorlar. Ne kadar gurur duysalar az. İnşallah bu gazı milletimizle buluşturana kadar özverili, hassas, istekli ve hiç bitmeyen enerjimizle çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.